Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizin konusu Lider Türkiye. Ülkemiz arkadaşlar jeopolitik konum yani coğrafi konum özellikleriyle dünya üzerinde önemli bir yere sahiptir. Ülkemizin jeopolitik özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi, Asya Avrupa arasında bir köprü konumundadır. Kıtaları ve ülkeleri birbirine bağlayan İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada konumundadır. Önemli enerji kaynaklarının çıkarıldığı Orta Doğu ülkeleri ile Asya ülkeleri ve zengin Avrupa ülkeleri arasında yer almaktadır. Türkiye'nin önemli enerji kaynakları ile bu kaynaklara ihtiyaç duyan Avrupa arasında yer alması bir enerji koridoru olmasını da beraberinde getirmiştir. Bu haritada arkadaşlar ülkemiz üzerinden geçen enerji hatları gösterilmektedir. Türkiye-Rusya arasında Batı hattı ve Mavi Akım doğalgaz boru hattı bulunmaktadır. İkincisi, Türkiye-Hazar bölgesi arasında Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı bulunmaktadır. Bu hatlar dışında Rusya'dan Hazar bölgesi ve Irak'tan Türkiye'ye uzanan yeni hat projeleri de planlanmaktadır. Ekonomik konuların yanı sıra ülkemiz dünyada kültürel, askeri, dini ve siyasi konular ve sorunlarla da yakından ilgilenmiş, uluslararası kuruluşlarda önemli görevler almıştır. Bunlardan birincisi arkadaşlar askeri bir kuruluş olan Kuzey Atlantik Paktı yani NATO'dur. İkincisi Birleşmiş Milletler ve İslam ülkelerini bir çatı altında toplamayı amaçlayan İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. Dünya barışına katkı. Dış politikada barışçılık ilkesiyle hareket eden ülkemiz geçmişte olduğu gibi günümüzde de dünya barışını korumak amacıyla çalışmalarda bulunmuş, farklı yerler ve dönemlerde NATO harekatlarında aktif görevler almıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri yaşanan bölgesel çatışmaları engellemek ve barış ortamını sağlamak amacıyla Bosna Hersek, Kosova, Afganistan, Lübnan ve Somali'de halen faaliyetlerini sürdürmektedir. Etkinliğimizi birlikte dolduralım. Aşağıdaki haritadan yola çıkarak soruları cevaplayınız. Birincisi, ülkemiz hangi kıtalar arasındadır? Arkadaşlar, ülkemiz Asya ile Avrupa arasında bulunmaktadır. İkincisi, İstanbul, Çanakkale boğazları hangi denizleri birbirine bağlar? Boğazlarımız arkadaşlar Karadeniz ve Ege Denizi'ni birbirine bağlamaktadır.
Azerbaycan ile Türkiye arasındaki petrol boru hattının ismi Azerbaycan'dan başlayan ve Adana'ya kadar uzanan hattın ismi arkadaşlar Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattıdır. Rusya ile Türkiye arasındaki boru hatlarının isimleri de birincisi Mavi Akım ve Batı Hattı olmak üzeredir. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadaşlar devamında gelen konu değerlendirme testini ve arkasından gelen yazılı soruları etkinliklerini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 6. sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.